Yine Akit'in ortaya çıkardığı bir gerçek sevgili izleyiciler. Cihangir'deki bir plakçıya alkol alındığı için baskın yapıldığı yalanı. Evet, Akit Haber ortaya çıkardı. Plakçı önünde toplanan kalabalığın mahallede ikamet eden çocuklu bir kadına laf attığı, kadının kocasının da durumdan haberdar olması üzerine tartışmanın başladığı anlaşıldı.
Gerçeği Akit Haber ortaya çıkardı. Ramazan'da alkol alan gezi zihniyetli vandalların içip içip kadınları rahatsız etmesi üzerine saldırıya uğrayan bir kadının kocasının hesap sormak için o mekana gittiği öğrenildi.
Olayın aslında özü bugün, daha doğrusu dün gece anlaşıldı. Olayı yapan, görüntülere yansıyan şahıs emniyete bizzat başvurdu. O mahallenin insanı olayın meydana geldiği sokakta oturuyor, evi de orada, hemen 100 metre ilerisinde. Olayın aslı tamamen bir kadına sarkıntılık yapılması.
Alkol alarak mahalle sakinlerini rahatsız eden vandallarınsa bu olayı farklı lanse ettiği belirlendi.
Evin reisi olan o saldırı yapan kişi akşam vakitlerinde evine gidiyor ve kızından baba annem bugün işte saldırıyor uğradı, sözlü tacize uğradı diye söylemesiyle evin reisi olayı öğreniyor.
Alkol alan zevatların barlar sokağında olduğu ve bu zamana kadar alkol yüzünden saldırı olmadığı düşünüldüğünde yeni bir gezi kalkışması mı istediler sorusunu akıllara getirdi.
Hadisenin yaşandığı mekanda, mekanın tam karşısındaki sokak, önceki ismiyle Fransız Sokağı, şimdiki ismiyle Cezayir Sokağı, komple vatandaşlar tarafından Barlar Sokağı olarak biliniyor. Sokak komple Barlar Sokağı. Dolayısıyla o mahallede alkolle alakalı, alkole karşı bu şekilde bir mukavemet gösterecek bir durum olsaydı onlarca yıldır bunun gibi hadiselerin defalarca olması gerekiyordu. Dolayısıyla konunun hiçbir şekilde alkolle alakası yok. Burada şu ayrıntıyı da düşmek istiyorum. Bölge insanı alkole karşı değil anlamı da buradan çıkmasın. Bölge insanının büyük bir kısmı alkole karşıdır. Özellikle Ramazan ayında alkolün tüketilmesine karşıdır. Fakat bu mekan basmak boyutunda değildir.
Terör paçavrası Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti de bu gerçeği destekler nitelikteydi. Gayrimilli sözde gazete paçavrası halkı kin ve nefrete teşvik etmek amacıyla İsyan Günleri başlığıyla olayı provoke etme çabasına girdi.
Ah, işin içinde Cumhuriyet de var sevgili izleyiciler. Bunların niyetleri belli. Söyledik haberin girişinde de Cumhurbaşkanımıza desteğimizi vermiş olduk sevgili izleyiciler. Onların niyetlerini biliyoruz. Bu millet izin vermeyecektir. Onu söyleyelim.